Audio Jungle.
17 yaşında falandım. Kullandığım ilaçtan dolayı saçımda dökülme oldu. Yaklaşık 3 kere saç ekimi işlemi gerçekleştirildi ama hiçbir şekilde bir fayda görünmedi. Aksine olan saçımda da kayıplar oldu. Daha sonra simülasyon işlemini araştırmaya karar verdim. Şans eseri Semih Bey karşıma çıktı. Daha sonra buradaki tanıdıklar aracılığıyla Semih Bey'i araştırdık. Gerçekten işin ehli olduğunu öğrendim. Kalkıp buraya geldim. Şu anda da gerçekten yapılan işlemden çok memnunum. Kaybolan özgüvenim yerine geldi. Artık çok rahatım. İşlem sırasında herhangi bir şekilde bir sıkıntı yaşamadım. Gerçekten çok rahat geçti. Semih Bey tarafından sağ olsun güler yüzle karşıladı. Sohbet aşamasında hep gerçekleşti işlemimiz.
Güle güle kullanın.
Sağ olun Semih Bey, çok teşekkür ederim. Herkesin özgüveninin yerine gelmesi için gerçekten saç çok önemli bir şey. Bunun için de Semih Bey'i gerçekten görüşebilirsiniz.
Teşekkür ederim.